Ne var? Ne var? Ha, eve kadar da geliyorsun.
Mama düşecek aşağıya, kutusu düşecek.
Yok. Ne var? Ne var? Al bunu. Ha, ne oldu? Ne oldu? Tamam dur. Ha, ha, ha. Dur senin hediyelerini buraya bırakayım önce bir, bir saniye bekle. Gel. Gel. Tamam gel. Bunlar hepsi senin, evet hepsi senin. Sana gelen hediyeler, evet. Kimse yemiyor senin hediyelerini, korkma. Ayağının durumu nasıl? Ayağına krem sürmem lazım. Hayır, hayır.
Mama kabını bu tarafa al.
Gel bakalım. Tamam al. Çok mu acıkmışsın maymun? Su kabını da aşağı atmışsın he?
Sinirlendi.
Sinirlendi. Sen sinirlenmeyi de mi biliyorsun? Hı? Sen sinirlenmeyi de mi biliyorsun? Çekil bakayım. Bir tane daha açayım sana. Sana hediye gönderen teyzeye de teşekkür et ama. Tamam mı Veci? Teşekkür et ona da. Oy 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 aslanım benim aslanım. Önce biraz sevgi. He Veci? Evet. Sonra da biraz krem. Tamam babacığım. Ayağına bir parça krem süreceğiz ama Veci. Kremsiz olmaz, tamam mı? Öyle mami yiyorsun gidiyorsun. Ayağındaki yarayı kim ne yapacak? Kim iyileştirecek? Heh. Dur. Evet. Dur. Dur, ayağına kremi sürmem gerekiyor. Dur dur hiç. Dur. Tamam. Ayağımızdaki krem de tamam Vecihim. Biraz da sevgi.
Yerken iyice sür de ye- şey olsun. Ye- İyice yedir.
Sürdüm sürdüm. İyice yedirmişim yalamaması için.
İşte onun için diyorum yalamasın.
Yo sürdüm. Ya ayağını da öyle bir altına sokuyor sanki ayağını yiyeceğim onu.
Tamam.
Ay kedilerin sesi mi geliyor evimizde? Dur cama bırakayım. Dur Veci.
Düşürmesin.
Evet gel gel. Gel bebeğim. Bu senin. Aferin. Hadi biraz popişini çek öbür tarafa. Popişini biraz çek. Camı kapatmayayım mı? Hadi yemeğini yiyip gideceksin, tamam mı Veciğim? Lop lop et olsun oluşuma. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ağrı merkezdeyiz. Sokak hayvanlarına farkındalık için buradayız. Etkileşim için videoyu beğenip paylaşıp yorum yapmanızı rica ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz herkese.